E Y T'deki herhalde staj mağdurlarının da kapsama alınması yönünde.
E Y T'deki.
Staj mağduru diye bir kavram doğru değil. Staj mağduru yok. Çünkü primini yatırmamış adamlar prim, prim yatırmadan emekli olabilir mi? Patronları kim? Yani kendi adlarına sigorta primini yatıracak olan ismi bize bildirsinler. Onları tespit edelim, primlerini yatırsınlar. Siz kendi işverenlerinize sorun. Yani televizyonlara sorun. Deyin ki staja gelen çocuklar için prim yatırırsanız stajı alır mısınız? Staj bir eğitimdir. Siz de yaşamışsınızdır bunu tahmin ediyorum. Kavramları doğru kullanın.
İnşallah bu sorunumuzu iktidara geldiğimizde noter tasdiki olarak sizlere söz veriyoruz. İnşallah on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimde tekrar meclise girdiğimizde bu sorunu çözme yönünde ilk adımı bizler başlatacağız. İnşallah bu sorunumuz hayırlara vesile olsun. Allah razı olsun. Selamlar.